Ne?
Video. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle Hunger Games oynayacağız. Çok heyecanlı olacak arkadaşlar. Turan arkadaşımız
Aa, hop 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 hop.
kafasını sallayan. Şimdi şu içeriden düşüyorsunuz arkadaşlar. Biz şu yerlere falan da bakarız. Süre var.
İlk Tuğba istersen arkaya gidelim mi öne mi gidelim?
Hayır, burada bekleyelim. Chestler yenilensin. Sonra bir sürü burada sandık keyfini yaşarız.
Hayır bak ilk oradaki chestleri alalım biz. Sonra buraya gelelim. Chestler yenilensin, alalım hepsini. Sonra da torbaya atalım.
Oha, V I P varmış lan. Nerede o V I P? He, orada.
Oğlum işte V I P ya orada. O, o V I P çok kötü ya. Çok güçlü.
He, başlıyor.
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 Arkaya arkaya gideceğiz. Başladı. Ben arkaya gidiyorum, sen.
Ben vallahi yok.
Kaybettik birbirimize. Neyse sonra görüşeceğiz.
Hayvanlar bitirmişler.
Bak ben sana dedim al bak chest buldum. Ben. Oo kılıçlar kılıçlar kılıçlar. İki kılıç buldum. Yanıma gelirsen vereceğim.
Sen o yer...
Oo bir tane daha chest. Burada çok chest var. Oo.
Arkamdan birisi geliyor. Onlar timmiş, yanına yaklaşmayayım. Ne?
Zeytinyağlı, taze fasulye falan. Çorba.
Sus. Video çekiyoruz.
Çorba da içeriz değil mi? Bir tek falan olmaz.
Evet.
Evet. Çorbamızı içelim, üzerine de etimizi yiyelim, olur mu?
Tamam dur şurada.
Chest buldum en aşağıda. Oo, buradan çok iyi şeyler çıkar. Yardımcı o her zaman iyidir. Ana düştüm. <laughs> Yardımcı o her zaman iyidir. Chest'in altına düştüm. Şunu bir götürelim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Tam düşürdük adamı. Hop, kılıcı da kaptık. Şöyle.
Ben sana yaklaşacağım ama üç, üç tane kılıcım var benim.
Zaten şunu ben almıştım hepsini. Hayvan gibi almıştım.
Oğlum ben burada yine sıkıştım. Beni oltayla birisi çekmesi lazım.
Aa, orada birisi var. Alex. Skinny Alex ama. Öldüreceğim onu. Onun vursana lan.
Yes be, çıktım. Çıktım chest'in oradan.
Vurmuyor. Heh. Vurdu sonunda.
Benim üç tane şeyim var, kılıcım. Bir tane, iki.
Seni gördüm.
Ben de seni dur. Sana iki tane kılıç vereyim. Sen.
Bende var, bende var.
Ama bende şey var bak, iki tane. Bak iki.
Onunu. Chest.
Sende de mi var?
Uhu. Chest.
Bak burada milyonlarca chest var. Beni takip et.
Dur.
Chest.
Tufan çantayı sor bakalım annene.
Video çekiyorum.
Geldiğinde. Nereden biliyorsun geldiğini?
Kelvin. Ne haber Kelvin? Seni öldürmek istiyorum. Allah'ım yarabbim, bu Kelvin salak.
Ama da
Oğlum chest buldum yine.
Ah, adam buldum.
Chest ama ha doğru, bu chest'i ben almıştım.
Adam. Tim şu an o bana saldırmıyor çünkü sensin.
Oğlum Tufan var burada. He sen misin? He. Onu ben aldım. Sana kaç tane demir kılıç, ay altın kılıç var?
Sadece bir.
Benim iki. Bir de benim ta şey kılıcım var.
Deden de amma çok et almış be.
Ya şey. Acıktın mı?
Onda bir şey yok, ben bakmıştım. Hayır.
Bekle, ben acıktım. Yemeğimi şimdi şurada rahatça.
Dur ya. Çok acıktım tabii ben ya.
Şimdi ben birisinin çıkmasını istiyorum.
Dur bir lan. Şunu yapalım, bu daha iyi.
Ben şurada birisi var. Kim olursa öldüreceğiz, tamam mı?
Adı Kelvin mi?
Lütfen bu maçı da kazanalım.
Aynen ama sonunda yani biz kendimizi öldürmek zorundayız. Lan ne oluyor? Tamam.
Ha, kendimizi öldürmeyelim yine.
Tamam.
Ben birisini öldüreceğim ha, chest.
Kenarlarda dola Kenarlarda dolaşalım.
En yukarıda chest var.
Ol
Alınmamış. Bir tane daha. Üç tane şey kılıcım oldu benim.
altın.
Evet. Hiçbir şey almadım chest'ten. Sadece altın kılıç aldım.
Oo, chestler yenilendi.
Chest'ler yenilendi.
Chest keyfi. Diamonds.
Ben mi buldum?
Evet.
Uuu, çakmak.
Abiniz hayır chestler yenilmemiş.
Ha, ben alıyorum çünkü. Kim vurdu lan?
Ben şeye gideceğim.
Anasını sikeyim, burada birisi var. Öldürdüm. Böyle ölürsün.
Yani ben en yukarı çıkacağım. Şey chestler yenilendi.
Sen düştün mü?
Hayır, ben en yukarıdayım.
Alıp götürdüler, gözaltına aldılar. Ben beşinci sınıftaydım. Bir ay babamdan haber alamadık. Daha sonra hapishanede, Kartal'da karşılaşmamız.
Chest.
Ama babamı götürüp
Oğlum chest'i nereye koyuyorlar? Aa, balta var sadece. Ha, bir de yemek kitabı.
Babamdan bir daha haber alamayışımız. Ee, her sabah annemin
Dur lan bir tane diamond.
Yemek Allah bir.
hiçbir haber alamayız. Bir ay böyle beklememiz e, ayrı bir şey yarattı. Bunların hepsi daha sonra ben ilkokuldayken de e, kırmızı kurdele taktım diye beni tutuklamaya kalktılar. E, ondan
Ben şu an üç tane diamond kılıç, ay üç tane şey kılıç.
Hapishanesine gitmiştim.
Bir ay altın.
Bir şey yok diye.
Üç tane de şey kılıç.
Birinciyim, güzellikte birinciyim. Aslında sorarsanız
Ay iki tane de şey. Ne? Allah. Attı. Dur arkadaşlar.
Ne oldu be?
Polisler gelip aldılar.
Ha, ben girdim.
Tutuklamaya kalktılar. Evet, babam geldi.
Bir daha girelim gel. Ben giriyorum.
Ya zengindik oğlum ya.
Aynen ya. Attı bizi gerizekalı.
Dur lan.
Şu en baştaki join'e girelim.
Ben girdim. Aa, burası chest dünyası.
Oğlum ben giremiyorum çünkü herkes ona basıyor. Oğlum biraz çekilin de ben basayım.
Hadi oğlum, yanlarım dolacak. Aa.
Bu hayvanlar var burada.
Oo. Emma'ya bak sen.
Girdim. Evet. Neredesin? Arabalıyım. Araba.
Gördüm seni, gördüm.
Bir sen de hareket et. Et hareket. Bana gelmeye çalış. Ha, gördüm. Zıplıyorsun.
Diyelim ki şuna.
Emma tamam. Benim her tarafımda İngilizler var.
Benim de.
Bak chestlere koşacağız, tamam mı ilk? Yoksa arkaya mı koşalım?
Chest chest.
Tamam.
Oğlum buraya baksana.
Başladığında söyle.
Var dedim şöyle.
Başlıyor.
Tamam.
Dur başlıyor otuz saniye. Kimle tığamsın? Turan benle tığam de. Şuradaki Turan benle tığam de. Yani team. Başlıyor.
Saldır. Chestler. Kılıç be.
Kaç tane?
Bir. Tamam şöyle duralım. Türkler ortada kalsın dediler de bana. Ben ortada kalıyorum. Lan oğlum senin yüzünden ya.
Ne? O benim takıldı gitti.
Öldük lan o muydu?
Öldün mü? Dur ben de.
Oha. Ya şu pislik ya. Pislik videoları hiç sevmiyorum. Ya şu şeyler de olmasın ya.
İnternet yok gibi gözüküyor bende.
Hadi hadi. Bir tane join olsun hadi ya. Join, join, join. Join, join. Ya neden şurada yapmıyoruz?
Bir tane kız bulalım da ondan takım olalım. E bir tane.
Kızlar çıldırıyor her zaman.
Kafe falan diyor aslında. Ve evet girdik, ne oldu?
Sen girdin mi Hunger Games'e?
Ben kafedeyim.
Dur ben de geliyorum. Kafe. Ay atladım.
Dur. Tuvalete düştük.
Dur ben de kafeye geleyim. Ya attı beni. Bak girdim.
Biz bir kafede kız bulamadık. Ah, burada bir tane kız var. Ne oldu lan?
Neredesin şu an?
Şu an ben join'e girdim. O da V I P'lerin şeyi, join yok.
Oynuyor musun şu an?
Join yok ki. Wow. Bak bak bak, kafeye gidiyorlar.
Dur seni gördüm. Ya oğlum bekle, arkandayım. Bak be arkana. Dur. Kafeye giriyorsun, gördüm seni. Bir dur. Arkana.
Bak kız kız kız.
Mavi olan hangisini diyorsun? Ha şu mavi şeyli. Ha şu. Gördün beni. Ha gördün beni.
Gördüm ya.
Oynamayacağım seninle. Ben kendim gireyim.
O neydi lan?
Ben geliyorum Join'e. Join çıkmış. Üçüncü. Hadi. Gir hemen.
Geliyorum ya.
Ha geldim.
Şimdi videoyu sonlandırıyorum.
Girdim.
Hemen burada sonra ikinci videoda olacağız. Hoşçakalın.